KC'de de yazdığı gibi mutluluk başarı getiriyor. Aslında bu cümle kesinlikle Beşiktaş'ı anlatıyor. Nedenini söylemek gerekirse sezon başında bir kaos vardı. Beşiktaş yönetiminde olsun, oyuncular arasında olsun, işte yani kulüp içerisinde, camia içerisinde bir kaos vardı. Bu nasıl bir kaostu? Önce Şampiyonlar Ligi'nde PAOK'a elendiler. Ki gollerden birisini Fenerbahçeli Pelkas atmıştı. Devamında Portekiz'de ekibini de yenildiler bu UEFA Avrupa Ligi'nde ve bu şekilde elenmiş oldu aslında Kara Kartal. Ne yazık ki Avrupa'dan çok istediği başlangıcı yapamadı ve üstüne bir anda tepkiler çekildi. Hatta bazı yayın organlarında acaba Sergen Yalçın'la yollar ayrılacak mı diye haberler çıkmıştı o dönem, hatırlarsanız. Ancak ne oldu? Lige de kötü başladı bunun üzerine bu arada, onu da söyleyeyim. Ancak ondan sonra geleceğim. Ancak öyle bir şey oldu ki Beşiktaş'ta milli araya girdi bütün takımlar. Lig milli araya girdi ve devamında bir anda başka bir şey oldu Beşiktaş'ta. Ardı ardına gelen galibiyetlerle Beşiktaş puan farkını kapattı. Önce deplasmanda Fenerbahçe'yi yendi 4-3, 10 kişi kalarak yıllar önceki galibiyetin de bir nevi replikası diyebiliriz buna. Devamındaki burada yaklaşık bir 10 puana yakın bir fark vardı eğer yanlış hatırlamıyorsam. Devamında Beşiktaş bu farkı da kapattı bu galibiyetten sonra ve en sonunda Galatasaray'da geçerek liderliği aldı ve bu şekilde götürdü. Ve bunun en temel sebebi kesinlikle mutluluk, aile. Çünkü şu, takımdaki oyuncular hep şunu söylüyor. Bu takımın işte babası Aboubakar. İşte ne bileyim ondan sonra Aboubakar'la Rozier arasındaki şakalaşmaları görüyoruz. Ya geçen gün Beşiktaş dijital medya organlarında bir video paylaştı. Komik de bir videoydu. Raşit Ghezzal ligin en domine eden oyuncusu diyebiliriz kesinlikle bu dönemde baktığımızda. Yaptığı kişisel istatistiklere dayanarak söylüyorum bunu ekstradan. Antrenmana geç çıkıyor. Oyuncular da işte nasıl desem böyle tembel öğrenciymiş gibi davranıyor aslında. Şakalaşıyorlar kendi aralarında. Burada baktığımızda gerçekten takımın ne kadar mutlu olduğunu, takımdaki aile ortamının ne kadar yüksek seviyede olduğunu bize de gösteriyor. Beşiktaş'ta kesinlikle başarıyı sağlayan şey mutluluk. Yani başarı mutluluğu getirmiyor. O da önemli bir şey ama en önemlisi, en temeli sağlam olan mutluluğun başarıyı getirmesi. Bu kesinlikle Beşiktaş'ta var. Hatta bu durum biraz şunu da hatırlatıyor bize. Şenol Güneş'in ilk döneminde, Mario Gomez'li döneminde anımsatıyor bize burada Beşiktaş'ın ilk şampiyonluğu, Şenol Hoca'nın daha doğrusu kariyerindeki ilk şampiyonluğu aynı zamanda o şampiyonluk. Oradaki mutluluk da her şeyi anlatıyor. Henüz yönetimde çatlamalar olmamış, stat bitmiş sezonun sonunda. Gol kralı Beşiktaş'ta işte Mario Gomez olmuş. Tekrar Alman santrafor futbolu hatırlamış ki Bu Beşiktaş'ta oyunculara da yaradı bakıldığında. Harika bir dönem geçirdi orada bütün takım, bütün kulüp. Oradaki mutlu ama mesela oradaki mutluluk şöyle geldi. Başarı mutluluğu getirdi orada biraz da. Hani ondan dolayı temeli sağlam olmadığı için kısa dönemde olsa Beşiktaş bunun güzel bir şekilde kullandı. Devamı gelmemişti. Ama bu sefer mutluluk başarı getiriyor. Beşiktaş'ta önemli olan bu. Devam edelim. Derbi var tabii hafta sonu baktığımızda. Derbide ne yazık ki Aboubakar'ı yine izleyemeyeceğiz. Ne yazık ki demin seviyede ligin en dominant santraforu diyebiliriz kesinlikle Aboubakar için. Vincent Aboubakar derbi olamayacak. Haftalardır yok malum bildiğiniz üzere. Sivasspor maçında ilk yarıda kendini denedi, oynadı ama ilk yarının sonlarına doğru bir sakatlığını yükseltti ve devam da edemedi. Zaten ilk yarının sonlarında böyle değişik işareti yapıp çıkmıştı oyundan. Aboubakar bu maçta da forma giyemeyecek ama Beşiktaş'ta Aboubakar yerine önemli isimler de forma giyiyor ve buna da olumlu anlamda şahit oluyoruz. Ne bu? Hatayspor maçında son maçta Larin'in attığı 4 gol diyebiliriz. Veya Gökhan Töre'nin üst üste 2 maçta santrafor oynayıp tabii santrafor olmadığı için normal şartlarda offside konusunda biraz sıkıntı yaşasa da geri kalan bütün aksiyonlarda çok iyi futbol oynadığını söyleyebiliriz. Çok iyi performans verdiğini söyleyebiliriz. Gökhan Töre'nin baktığımız zaman burada önemli olan şu. Bu arada Aboubakar kendi isteğiyle antrenmanlara da çıkmıyor. Onu da söyleyeyim. Çünkü sakatlığının nüksetme ihtimali var. Bunu da endişe ediyor aynı zamanda. Aboubakar ki bence bu konuda da haksız değil yıldız oyuncu. Çünkü Aboubakar'ın ağır sakatlığı yaşaması demek futbol hayatının belki de bitmesi demek. Ondan dolayı riski çok büyük. Hele bir de zaten Sergen Hoca da Aboubakar'ın yerine başka bir formül bulunca bence böylesi bir tık daha iyi gibi oluyor. Çünkü gelecek yıllarda Beşiktaş'ta olursa eğer çok daha fazla verim alabilir kesinlikle Aboubakar'dan Beşiktaş. Buradan da tekrar, tekrar geçmiş olsun diyelim kendisine. N'Koudou ve Gökhan Töre'deki son durum şöyle baktığımızda Gökhan Töre'nin yetişme ihtimali çok yüksek. Hatta yetişecek gibi bir şey neredeyse. Ama N'Koudou'da küçük belirsizlik var. Yetişememe gibi bir durumu olma ihtimali var Fransız oyuncunun. Ancak Beşiktaş sağlık heyeti çok ciddi bir şekilde çalışıyor N'Koudou için. Çünkü N'Koudou özellikle son haftalarda inanılmaz bir performans sergiliyor. Beşiktaş'ın sol kanadını adeta kapattı. Yani Larin santrafora geçiyor veya Gökhan Töre santrafora geçiyor Aboubakar yokken. N'Koudou ise sol kanadı tek başına kapattı. Rahat olun bende diyor aslında burada George Kevin N'Koudou. Gökhan Töre de dediğim gibi çok yüksek ihtimalle yetişecek. Sadece ilk 11'de mi olur yoksa kenardan mı oyuna girer? Orası bir tık belirsiz. Orada herhalde maç günü Sergen Hoca belirler diyorum. Diyelim. Ljajic de bu arada bugün antrenmana çıkmadı. Bugün dediğim biz bu videoyu 5 Mayıs'ta çekiyoruz şu anda.
Antrenmana çıkmamasının sebebi de öyle sakatlık falan değil. Sadece dinlenmekten dolayı çıkmadı antrenmana. Sergen Hoca Ljajic'i dinlendiriyor. Çünkü son haftalarda onda performans arttı. Özellikle Hatayspor maçında muazzam bir performans sergiledi Adem Ljajic ve Galatasaray maçında da dinç bir şekilde sahaya çıkması için Sergen Hoca onu dinlendiriyor. Şimdi Galatasaray'a geçelim. Galatasaray'da malum akıllar seçiminde ne yazık ki sahada değil. Bunda en büyük sebebi tabii ki de son zamanlarda gelen açıklamalar olsun. Eşref Hamamcıoğlu'ndan, işte Metin Öztürk'ten yapılan açıklamalar ve de muhtemelen diğer isimlerden de açıklamalar gelecektir. Bu da çok normal tabii ki. Galatasaray'a mal olmuş isimler bunlar. Yıllar boyunca Galatasaray'da hizmet etmiş isimler. Kimisi yönetim kısmında olsun, kimisi divan kurulu olsun. Tabii önemli isimler. Ama bugün de önemli bir şey oldu. Normalde yarın 6 Mayıs'ta yani Galatasaray'ın bir basın toplantısı, Mustafa Cengiz'in bir basın toplantısı gerçekleştirmesini bekliyorduk. Böyle açıklanmıştı. Bu basın toplantısı da ileri bir tarihe ertelendi. Şu an tarihi açıklanmadı ama ileri bir tarihe de ertelendi. Aslında bu bile çok büyük bir haber olabiliyor baktığımızda. Çünkü dediğim gibi Galatasaray'da kafalar sahada değil. Bu çok dezavantaj bir durum. Yani bu sezon bir ara öyle bir dönem değil ki Galatasaray tamam artık şampiyonluğu alabilir diyorduk. Çünkü oynadığı futbolda beğeniliyordu. Onun dışında puan farkıyla liderliği de almıştı eline. Ama bir anda gelen puan kayıpları aslında Galatasaray'ın içindeki o çatlamaları da gün yüzüne çıkardı. İşte Fatih Hoca'yla yönetimin arasındaki sıkıntılar olsun, oyuncuların birbirlerinden kopması olsun, birçok sıkıntı, maddi açıdan sıkıntıları zaten konuşmuyoruz. Ortaya da çıkardı Galatasaray'da. Tabii sezon ortasında Galatasaray önemli transferler yaptı. Bana göre en iyi transferleri Galatasaray yaptı sezon ortasında. Yaklaşık 5-6 tane oyuncu aldı. Yeni oyuncu aldı Galatasaray. Kiralık olsun, bonservis olsun vesaire. Tabii bu oyuncuların kaç tanesi oydu o da malum. Yani bu çok iyi bir durum olmadı Galatasaray adına. Birçok oyuncudan verim alamadı. Özellikle DeAndre Yedlin. Belki de bu sezon Galatasaray'ın sağ bekler konusundaki en deneyimli, en muazzam, en önemli oyunculardan birisiydi ligimiz adına. Ligimizin en dominant oyuncusu olabilir sağ bek pozisyonunda DeAndre Yedlin. Ancak İngiltere'den de gelen bir oyuncu malum. İngiltere deneyimi de fazla sayıda olan bir oyuncu. DeAndre Yedlin sakatlandı ve hala da bir türlü beklenen formayı giyemedi sakatlığı sebebiyle. Ondan dolayı Galatasaray'ın burada bir performans sorunu yaşadığını söyleyebiliriz. Şener Özbayrak da hala forma giyiyor Galatasaray'da o pozisyonda. Yani DeAndre Yedlin geldi. Şener 3. pozisyona, 3.
Olanağı düştü aslında ve şeyler bu formayı giyiyor. Baktığımızda devamında Gedson Fernandes geldiği gibi net bir beklentiyle başlayamadı ama son haftalarda da bir tık performansını arttırdığını söyleyebiliriz onun da. Muhammed Mustafa da sakatlardan birisi aynı zamanda. Sakatlık geçirenlerden birisi. Çok iyi performansla başladı. İlk 6 maçta 5 golü vardı. Ya tam tersi 5 maçta 6 golü vardı. Çok iyi başlangıç yapmıştı Mustafa Muhammed. Ancak önce aldığı kırmızı kart ardından gelen sakatlıktan sonra onun da performansı düştü ve yerinde baktığımızda Halil Dervişoğlu'nu kaptırdı. Bu da beklenmedik bir durum olmadı aslında. Halil de çünkü iyi performans sergiliyor. Milli takımımıza da kesinlikle yarayacak bir oyuncu. En azından gelen oyuncular arasında Halil en net performansı veren oyunculardan birisi olduğunu rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Bakalım Galatasaray'da sakatlar ne zaman düzelecek? Bunu da göreceğiz. Yakın zamanda düzelecekler mi, düzelmeyecekler mi? Düzeldikleri zaman nasıl performans verecekler? O da ayrı bir önem arz ediyor. Tabii Galatasaray'ın derbide biraz daha düşük tempoyla oynamasını bekliyoruz. Çünkü Galatasaray son haftalarda bulduğu golleri, yaptığı atakları hep düşük tempoyla yapabiliyor. Yani maçın seyri hızlandıkça Galatasaray'dan beklenen oyunu bir türlü alamıyor. Alamıyoruz daha doğrusu. Burada da Galatasaray'ın derbide kesinlikle tempoyu ayarlayan takım olması gerekiyor. Galatasaray için tabii ki de bu kendileri için. Yoksa Beşiktaş için de aksine hızlı bir tempo lazım Beşiktaş'a da. İki takım da birbirine çok hızlı oynuyor yani burada. Beşiktaş yüksek tempo, Galatasaray düşük tempo. Ki burada şöyle bir dezavantaj var Galatasaray'ın ekstra ekstra dezavantajı. Hatayspor'da attığı 7 golden sonra genel averajda da Beşiktaş çok rahat bir duruma geldi. Galatasaray 2 gol atarsa eğer Beşiktaş'a karşı lig sonunda genel averajlara bakılacak. Yine Beşiktaş çok rahat bu konuda. Bu arada Beşiktaş'ın kalan maçları kazanamaması lazım Galatasaray'ın yetişmesi için. O da ayrı bir olay. O da ayrı bir zorluk. Daha doğrusu bir galibiyet aslında yeter Beşiktaş'ın. Burada Galatasaray'ın Beşiktaş'a 3 fark atması lazım. Hani çift avarajla eşit olmayıp çift avarajı da katlaması lazım Galatasaray'ın. Burada ondan değil Galatasaray'ın düşük tempoyla oynayabilen bir Galatasaray'ın 3 gol atması, 3 fark atması gerçekten ne kadar akılcı, o da ayrı bir konu, göreceğiz. Çok zor bir ihtimal çünkü. Gerçi ne kadar akılcı diyoruz da Hatayspor'da Beşiktaş 7 tane attı. O da ayrı bir olay. Birbirine bir tık benzeyen şeyler diyebiliriz. Tabii Fenerbahçe'ye geçelim. Bakalım Fenerbahçe durum ne? Fenerbahçe Ankara deplasmanında bana göre Fenerbahçe'nin hiç istemeyeceği bir şey oldu burada. Çünkü şampiyonluk yarışında Galatasaray'dan da daha yakın. Yine işi zor olsa da Galatasaray'dan da daha yakın Fenerbahçe. Ama Fenerbahçe'nin en çok istemediği şey şuydu belki de Ankaragücü'nün lig düşme potasına girmesi oldu. Ankaragücü puan kaybını yaptı ve lig düşme potasına haftalar sonra tekrar geri geldi. Şu anda ligde sondan 4. sırada. Ondan dolayı yeri çok kritik. Ankaragücü'nün kesinlikle galibiyete ihtiyacı var ve Şampiyonluk yarışında olan bir Fenerbahçe için de bu çok da olumlu bir durum olmadı. Çünkü ligde, yani lig düşme potasında olmasa Ankaragücü belki bir tık daha rahat olabilirdi ama şu an lig düşme potasında olduğu için Ankaragücü daha da asılacaktır bu maçı diye düşünüyorum. Ondan dolayı çok da yaramadı. Tabii şöyle bir durum var. Bu maç iki takıma da beraberlik iki takımın da beraberlik istemediği bir maç bu maç. İki takıma da beraberlik yaramıyor. İki takımın da mutlak galibiyete ihtiyacı var. Çünkü Fenerbahçe berabere kaldığı zaman iş inanılmaz zora girecek. Tabii Beşiktaş kazanacak mı? Berabere mi kalacak? O da ayrı bir konu ama da kaybedecek mi? Ankaragücü keza puan kaybı yaşarsa düşme kafasına girebilir. Bu çok tehlikeli bir olay. Ondan dolayı hafta sonu hatırlarsanız Atilla abiyle yaptığımız programda, Atilla Türker'le yaptığımız programda Fenerbahçe ve Erzurumspor için şunu söylemiştik. Şu an KJ'de geliyor aynı zamanda. Beraberlik iki takıma da yaramıyor demiştik. Aslında bu maç da öyle. Bu maçta da beraberlik iki takıma da yaramıyor baktığımızda. Tabii devam edecek olursak eğer Fenerbahçe'de iki oyuncu ön plana çıkıyor. Son maçta özellikle ön plana çıktı ama bir tanesi geldiği günden beri, en azından forma giydiği günden beri ön plana çıkıyor. O da İrfan Can Kahveci. İrfan Can Kahveci kesinlikle Fenerbahçe'nin gelecek sonraki en değerli oyuncusu olacak. Özellikle Pelkas'la beraber Fenerbahçe'nin Pelkas, Ozan, İrfan üçlüsü orta sahada çok bana göre kemik olabilir Fenerbahçe'de. Bu çok önemli, çok değerli. İrfan'ı kazanması bir kere Fenerbahçe'nin çok önemli. Attığı paslar olsun, kurduğu oyun olsun, tempoyu hızlandırıp düşürmesi olsun, her şeyi zamanında çok iyi bir şekilde yapıyor İrfan. Mesut Özil'e geçecek olursak eğer Mesut Özil için şu soruyu rahat bir şekilde sorabiliriz. Fenerbahçe ne zaman Mesut olacak? Klasik sorusu aynı zamanda bu futbol severlerin. Bu maçta aslında son maçta Erzurumspor maçında bir tık bazı şeyler gösterdi bize Mesut Özil. Acaba gelecek sonraki performansına işaret mi ediyor aynı zamanda Mesut? İşaret mi etti daha doğrusu Mesut Özil Büyükşehir Belediye Erzurumspor maçında. Bu da çok önemli bir performanstı. Dikkat edilmesi gereken, dikkat çekilmesi gereken bir performanstı. Bakalım onu da göreceğiz. Bu videodan da bu kadar o zaman. Gelecek programlarda veya videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın ve TAS TV'de kalın.